Zamanla olacak, düşe kalka olacak, 50 defa feleğin çemberinden geçeceğiz, avamca ifade edeyim, bağışlayın. Sonra rüştümüzü idrak edeceğiz, olacak Allah'ın inayet ve keremiyle. Düşe kalka olacak bunlar, her zaman böyle olmuştur. Biz bir yeni dirilişi temsil ediyoruz. Enderun terbiyesi de görmedik yani biz. Sokakta yürüyorduk, hizmet kapılarını ardına kadar araladı, bize gelin dedi. Bize gelin diyen ve bu gelinle bizi ciddi bir hidayete mazhar eden Allah'a binlerce ruhumuz olsa feda olsun. Böyle bir lütfu ilahiye mazhar olduk. Bu lütfu bize ihsan eden Hazreti Allah, kendimizi idrak etme lütfunu da ihsan eder. İnanıyoruz inşallah. Fakat şu büyük hizmetin hatırına bence celalden cefa, cemalden vefa, her ikisine de katlanmalı, pür vefa olmalıyız. Pür vefa olmalıyız da arzda, semada pür vefasın, pür mefasın, pür vefasın, pür mefasın desinler bize. Bu çok önemlidir. Şimdilik biraz dişimizi sıkmamız gerekli. Ne yapalım? Başımızda Hazreti Muhammed yok sallallahu aleyhi ve sellem. Yok ki o insibala kendimizi birden bir hamlede bulalım.